Sosyal medyada milyonlarca takipçisi olan Casey Neistat'e biri ya da birileri kötü bir şaka yaptı. Dijital müzik platformundaki hesabını çaldı ve yerini ünlü Türk sanatçının şarkılarıyla doldurdu.
Sanma ki yaşıyorum, sanma ki ben çok mutluyum.
Casey Neistat'in müzik listesi baştan sona Ferdi Tayfur şarkılarıyla dolmuştu.
Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda.
on iki milyon takipçisi olan Neistat'in sosyal medya hesabından hesabı çalanlara hesabımı ele geçiren kişinin zevkine laf etmek istemiyorum ama bu benim dinlediğim müzik türü değil diyerek isyan etti.
Neyleyim sen yoksa.